Hepiniz hoş geldiniz. Buraya Berna olarak çıktım ama şu anda Mahmut gibi sesleniyorum size. Kusura bakmayın. Hastayım çünkü. Ben trafikten nefret ediyorum. Buraya bunun gerginliğiyle geldim zaten. Bağırmaktan sesim kısıldı dermişim. Neyse. Bu trafikte arkadan selektör atma aşkı nereden geliyor beyler? Bunu sormak istiyorum. Yani arkamıza geçiyorsunuz böyle cık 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 diye tavşan gibi. Yani aklıma direkt o geliyor. Başka bir şeye benzeten varsa benzetebilir. Bugün bir yaşlı bir amca arkaya geldi. Bülbül Deresi'nden gidiyorum. Direkt konum verebilirim. Geldi cık cık yaptı çünkü onun ömrü o kadardı. Yaşlıydı çünkü. <laughs> Yani dedim ki lanet olsun geç yani. Hani sağdan mı soldan mı geçiyorsan geç. Geldi solumda durdu. Bana kaş göz yapıyor diye. Amcacığım zaten iki çık çıklık canın kalmış. Çık çık hık deyip gideceksin yani. Bence bu hakkını başka bir yerde kullanabilirsin. Yani ben o değilim. Ve şöyle bir şey var. Belki ben 50 ile gitmek istiyorum. Belki 150 ile gitmek istiyorum. Arabayı üreten insanlar sonuçta bu şeyi, şansı bize vermiş. Belki kaynanama gidiyorum yani 50 ile gitmek istiyorum.